Evet. Kasa ihalesine satılacak balıklar. Lidakiler. Şurada canlı bir tane kefal gördüm. Şu hareket ediyordu.
Bir yanlış yapmış. Nereye takılıyor?
Lidakiler. Isparozlar var. Lidaki.
Baban niye gelmiyor?
Levrek. O güzel. 3 kasa levrek de var. Kefal var. Lidakiler. Sarpa. Karagöz gelmiş. Karagöz, lidaki karışık bir kasa. Isparoz, karagöz, bir tane istavrit var. Sarpa, kefal. Kefal. O büyük kefal. Kefal. Isparozlar. Kefal, ısparoz. Kefal. Isparozlar. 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 Isparoz.
Geç bakalım Sabri. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bu ısparozdan satmaya başladım arkadaşlar. Bu ısparoza böyle olduğu gibi 250. Gel yavrum. O ısparozda da olduğu gibi 250. Gel. O ısparozda da olduğu gibi 230. Gel. O ısparozda da olduğu gibi 230. Gel abicim. Gel. O tapanların da kilosuna 110. Gel. O ısparozun topanları istiyorsunuz. Ver bakalım topanları. Var mı 110'dan fazlası? Yaz bir 110.
Orada kalabilir
2. İsminizi başlayın hanımefendi.
İsim.
2 kilo 110.
Koy oraya kenara.
220.
Daha balık alacaklar. Tamam. Gel. O ısparozun da 230 lirası var. Var mı 230'dan fazlası? Yaz onu da Yücel abime.
Ver bakalım.
Gel bakalım.
Atla. 230.
Markayı atla. Bu kasaya da böyle olduğu gibi, o kasaya da olduğu gibi 100. Gel. O topanların da bir tane de istavriti var galiba içinde. O topanların da kilosuna 110. Gel. Yaz onu da bir 110. Al abi.
4 kilo 110. Aynı az
Bu sargozlu karagözlü balığın da kilosuna 150. Gel. O erili sargozlu balığın da kilosuna 160. Gel. Bakayım o kasaya da. O karagözlü ısparozlu bir tane de istavriti var. O kasaya da öyle olduğu gibi 180. Gel. O kefallı sarpalı balığın da kilosuna 110. Gel yavrum. Gel.
O kapalı balıkların da kilosuna 160. Gel. O sarpalı kefallı kasa oraya da olduğu gibi söylüyorum. Oraya da olduğu gibi 160. Gel yavrum. O topanların da kilosuna 110. Var mı 110'dan fazlası abim de?
4 kilo 110.
O levreklerin de kilosuna 300. Gel. O levreğin de kilosuna 300 yanındaki. Gel ötekine de. O levreğin de kilosuna 300. Gel abi.
Öyle hoş. Hoş.
Bu kapalı balıkların da kilosuna 170. Gel abi. O lidakinin de kilosuna 150. Gel yavrum.
4 kilo.
Yani 600 lira. O topanlı mavrakili balığın da kilosuna 110. 110'dan fazla eren var mı? Yaz onu da abim de orada. İkincisi geliyor. Onunla beraber o Taner abi. O lidakinin de kilosuna 150. Gel. O ısparozlu kasaya da öyle olduğu gibi 230. Gel bakalım. O kasaya da öyle olduğu gibi 230. Fiyatları belli arkadaşlar. Balıkların arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olalım.
660. 50 lira gelir.
Hangisi abi?
Olcay.
Olduğu gibi 100 lira o kasa abi.
Olcay.
170 lira.
3 kilo 170.
Levrek.
Kilosu.
Yazıyor üstünde abi. Abi yapalım. Yani geçen de bir kilo.
Evet.
Onu da yaz olduğu gibi 100. Al abi onu.
Olduğu gibi 100.
Aynı ya gene.
90, 1090.
Evet.
Yani.
Varsa istediğin vereyim abi.
Var bir şey.
Paylaşabilirsiniz isterseniz birinden. Varsa öyle paylaşmak isteyen. 4-4 paylaşalım. 3 kilo onların kasası. 3'er kilo. Şunu mu istiyorsun abla?
Kilosu neydi?
300 lira bunun kilosu.
Ben lidaki biriyle paylaşmak istiyorum ama adam
Tamam, lidaki paylaşmak isteyen varsa ablam 2 kilosunu istiyor.
İstiyorsan 4-4 paylaşalım abla.
4, 4, 3 kilo zaten.
Peki. Ben şey dedim yani paylaşmak isterseniz paylaşalım.
3 kilo, biri 1 kilo aldı, biri 2,5 kilo aldı. 1 kilo
Çünkü çok gelecek.
Hayır, 4 4, birer buçuk birer buçuk. Yani bir buçuk biriniz, bir buçuk biriniz almış olacaksınız.
ben bunu alayım mı?
Verelim.
Ha, tamam.
3 kilo 300.
Oğlum sen şu an.
Yukarıdaki kasalar 3 kilo 300 kilo.
Ha? Lidaki mi?
Hayır ben o. Ha onu mu diyorsun?
O zaman eğer alayan varsa ben alabilirim. Bunu alabilirim. Lidaki.
En baştaki mi?
Horoz
Bunu mu?
Evet.
1 kilo buraya. Tamam, onu orada ayarlarsınız siz.
2 litre rakı içelim,
Tamam.
On kaç değil? Onun fiyatı 150 mi?
Acıya
150 TL.
Tamam.
telefon ettim, ne zaman dönüp
4 kilo 150.
Vallahi bilmiyorum. Gideriz ya neredeyse. Ya bulaşmayız, bulaşmayız. Seyredelim.
Ben parasını alayım. Alayım da. 9 tane.
Yok ya.
Alayım mı istiyorum. Sonra gelmesin.
Yok yok.
Bu mu olsun?
Bana çok gelecek. Yarısı olsa
Çok gelecek ama bu fiyatlar da Ramazan fiyatı size avantaj olur. Koy dolaba koy yani. Avantaj.
dolapta
Orada
Levrek balık.
her gün geliyor.
yani asla.
Sıkıntı değil.